Hepinize merhaba dostlarım.
Merhaba canım, bu herifi de hiç sevmem.
Lucifer'da yepyeni bir seriye hepiniz hoş geldiniz. Hepsi yardımsız bir Lycan serisi yapıyoruz. Amacım şu, daha şöyle göstereyim size hemen hızlıca. Buna normal şartlarda Lucifer'a girmek için 450 app atmanız gerekiyor. Tabii ben genelde 1K app atılıyor işte. Ben de buna 1K app ayarladım. 500 app'i yükleyeceğim. 450'sini kullandım zaten. Şöyle eşya deposu zaten boş. Yani nesne market deposunu hemen size bir göstereyim. Burası da gördüğünüz üzere boş. Şuradan buraya bir şey aktarımı olmayacak hiçbir şekilde. Buradaki her şey sizin de gözünüz önünde olacak. Lycan hiç oynamadım. Güzel bir seri olur diye umuyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi ben şu görevleri bir yapayım. Şuradan çıkayım. Sonunda şöyle insanların dünyasına gelebildik. Şimdi şöyle ben buna 500 aktardım hemen. Şimdi burada çok bir şey almayacağım. Çünkü zaten alma şansımız yok. Benim burada alacak olduğum tek şey şu elmas kutu. Bunun ama sebebim bunun içerisinde altın şans, 3. el tecrübe yüzüğü, bir de hırsızın eldivenleri olması gerekiyor diyebilirim. Bunu CP'ye verecekmişiz galiba. Şöyle bunu CP'ye verdim. Böyle devam edelim. Bakalım neler olacak. Ben biraz şimdi bir metin kovalayayım. Biraz para kasmaya çalışayım. Çünkü bir 5K paraya ihtiyacım var. Bu niye beni takip ediyor ya? 5K paraya ihtiyacım var. Pazar alanına gidip biraz çöplük yapacağım. Ben şu 5K parayı bir kasayım, hemen geleceğim. Böyle ilk metnimizi bulduk. Üzüntü metni. Bu arkadaş bizi takip edip edip duruyor sürekli. Ben bunu çözemedim. Niye takip ediyorsun dedim. Canım sıkılıyor dedi. Bu arada metni hasarımız cidden bineksiz, çok kötü ya. Sen vuruyorsun diye bana bir şey düşmeyecek derken öldük. Şimdi adam geldi saldırdı. Hop, kimse bir şey düşmesin. Oo, çok saçma saçma bir durum yaşıyoruz şu anda ya. Neyse. Ben şu bir 5 level olayım. Şu becerileri bir artık kapayım ya. Biraz da para kasmam lazım. Aa bir dakika. Dur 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 dur. Bizim bir çıkıp girmemiz lazım değil mi? Üsttekilerin gelmesi için bizim bir çıkıp girmemiz lazım.
Senin kafanı sikeyim.
Ben hemen o işi halledeyim. Dostlar, malumunuzda karakterimiz bomboş olduğu için şey yapamıyor. Şöyle yerden hani para eder etmez bilmiyorum ama hani en azından satıcıya satmak için de olsa şöyle bir şeyler toplayıp hani biraz en azından çöpçülük yapıp buraya bir satıp da şöyle bir 5K para yapabilirsek diyecektim ama hiçbir de para etmiyormuş lan bunları. Böyle 100 yan 100 yan <laughs> toplamaya çalışıyorum 5K'yı ki pazar alanına gidebilelim. Şöyle biraz çöpçülük yapacağım. Yani iki tem alıp artı basmam lazım. Onun için de en mantıklı yol çöpçülük yapmak. G1'deyim. Sarı bayraktayım şu anda. Abi yere item atan hiç kimse olmaz ya. Dur şöyle biraz görev yapayım ya. Şu 3 tane görev var ya. Şu 3 görevi ben bir yapayım da. Ondan sonra belki parayı çıkartırım. Görevin bir tanesini yaptım. Hem 5 levelim şu anda. Hem de 5K parayı sonunda tutturduk. Burası bende aşırı şekilde kasıyor. Bunun için de şöyle sistem seçeneklerinden efektleri kapatıyoruz. Eşya düşürmeyi, hatta efektleri yap, dükkanları kapat. Böyle yapalım. Lan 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 lan.
Kapatacağımızı açtık. Tamam. Şimdi şöyle abi çok kasıyor bende burası ya. Eyvah eyvah. Ben böyle var ya çöpçüyü çok zor yaparım. Şöyle yapayım. Kayıttan kaynaklı büyük ihtimal işlemci çok sıkıştı. Ben bir toplayayım. Şu envanteri bir doldurayım. Sonra tekrar geleyim size göstereyim. Dostlarım biraz gezdim pazar alanında. Böyle birisi sandık mandık açtı herhalde. Onların yer attı. Onları topladım. Şöyle kılavuzlar var. Kılıç çevirme hamle kılavuzları var. Üç yönlü kılavuzları falan var. Bunları da topladım. Sonra birinci köye geldim. Burada ve şu deponun orada atmışlar. Orada buldum. Ama çok fazla şu anda oyuncu olmadığı için bu saatlerde genelde ETP çarları ikinci köyde ETP kasıyorlar. Bu saatte ETP çarları ETP kastığı için o tavda oluyor genelde onlar. Düşenleri toplamıyorlar. Şimdi ikinci köye gideceğim. ETP'cilerin düşürdüğü işte o kılıçlar, potlar işte neyse. Onları bir toplayacağım satıcıya satacağım. Şimdi gideceğim oraya, toplamaya devam edeceğim. Biraz toplayayım. Ondan sonrasında yine envanteri doldurayım. Şöyle burayı bir doldurayım. Hemen geleyim. Sizle beraber bakalım ne kadar para elde edeceğiz. Bakın bahsettiğim olay birebir tam olarak şuydu işte bakın. Yelpazeler, yaylar, potlar, zırhlar, siyah üniforma artılar. Bu para ediyor diye hatırlıyorum ben. Hemen bunları hızlı hızlı toplayacağız ki bu potlarda 200'de olduğun zaman çok güzel paralar edebiliyorlar. Hemen şöyle burada gördüğüm her şeyi arkadaşımızın toplamadığı ne var ne yok hepsini bulanındır deyip envanterimize alacağız. Yelpazelerden bu arada zekalı şey çıkarsa bizi çok ileri atar. En azından bir won ticarete başlarız direkt olarak. Paramızı öyle kasarız. Zaten bu seri çöpçülükle başlayacağız. Ticaret yapacağız. Biraz farm yapacağız. Ama büyük ihtimalle bu bölüm sadece çöpçülükle beraber geçecek.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Ticaret yapmak için bayağı bir çaba sarf etmemiz gerekiyor. Bakalım ben şimdi şu envanteri hemen hızlıca şöyle düşenlerle beraber doldurayım. Bunları satarken gelirim. Doldurdum geldim. Şimdi şöyle tahminle gideceğim. Bu runik para etmiyordur büyük ihtimalle. Bunu buraya satıyorum. Şerbeti şeyleri bunlar para etmiyordur çünkü yani 200'ü 200'ü atıldığına göre para ettiğini sanmıyorum. Ama şu parmak kemikleri eşyasının para ettiğine eminim. Şerbetleri de para etmiyordur diye tahmin ediyorum. Bunlar zaten etmiyor. Bunu etmediğini biliyorum. Şurada bir meteor unutkanlığı var. Belki para edebilir. Bunlar para ediyor mu hiçbir fikrim yok. Bunlarla da bilgim yok. Bunlar da yok. Şu hamle kılavuzları bunların 50k 100k bir para yaptırtır ama şu anda bizim için gereksiz kalıyor diyelim. O yüzden bunları buradan hemen hızlıca şöyle satalım burada. Tek tek ne var ne yok bir satalım. Şöyle hemen hızlı hızlı bakalım. Kaç para vardı hatırlamıyorum. Galiba 400k civarı bir paramız vardı. Şu anda 1M'e kadar geldik.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Daha 1M 100, 1M 200'den bile burayı kapatabiliriz yani öyle gözüküyor. Bunları hızlı hızlı hemen satayım. Bakalım basabildiğimiz kadar bunları bir bir basalım. Bu yandı. 1 oldu. Şöyle 2 oldu. Çok güzel. Şöyle 3 olmadı. Bari 4 olsaydım da defans defanstır deseydik ki 3 4 ya 5 gelir mi? Sanmıyorum ama deneyelim. Aha geldi. O zaman burada yandı. Aha yanmadı. Lan tamam, artı 6'ya kadar bastı. Ben hemen gideyim envanteri tekrardan doldurayım. Kalanıyla beraber geleyim. Şimdi ikinciye doldurdum. Şimdi hemen hepsini bir satayım. Şu an 1M 70K paramız var. Bakalım ne kadar para oldu. 1M 100K bir paramız oldu. Yani 100K'lık bile bir çöplük olmadı diyebilirim. Şimdi bu saatler çok boş olduğu için sıkıntı oradan kaynaklı oluyor. Şimdi biraz daha bir devam edeyim. Olmadı pazar alanına gideriz. Biraz güzel bakarız. Daha çok şaman BK'larını ucuza kuruyorlar. Onları toplarız. Biraz daha yukarı fiyattan koyarız.
Vay canına! Ne diyor bu?
Ticaretimize devam ederiz. Şimdi üçüncüyü pardon doldurdum geldim. 1M 130K paramız var. Bakalım ben satayım, ne kadar para yapacağını bir görelim. Sattım geldim. 1M 200K paramız oldu. Böyle çöpçülük sadece ikinci köyle beraber çok sağlam yürümüyor haliyle. Şuradan diyorum ki işlemlerimizi alalım. Onlara ben bir artı basayım. İşlemlerimizi en azından ayarlayabildiğimizi ayarlayalım. İşlemlerimi bir ayarlayayım. Hemen geliyorum. Evet dostlarım, şöyle hepsini artı 6'ya bastım. Yaklaşık 700 hatta 900K gibi bir para. Yani bir bir paraya itemlerinizi artı 6 haline getirebiliyormuşuz. Bunu öğrenmiş olduk. Bir birinci köye geri dönmek istiyorum. Ufaktan ufaktan biraz metin keseriz. Biraz çöplük yaparız, yine aynı devam ederiz. Ama ufak ufak devam etmek istiyorum. Bir anda yürümek istemiyorum. Şu an yavaş yavaş başlayalım bakalım. Şöyle ilk metnimizi bulduk. Savaş metni oldu. 145 civarı bir hasarımız var. Tabi levelimize göre gayet güzel. Şöyle hemen hızlısından beceri kitabımızı alıyoruz. Hava kılıcı.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Bak bunu normal şartlarda hani ya yapmak için çok uğraşman lazım değil mi? Şu anda tamam 15M para cebimizde abi. Bakalım şimdi devam edelim. Şimdi dostlar ikinci metnimiz hırs metni. Bunu da şöyle bir doğradım. Beceri kitabını sizinle beraber tekrardan bakıyorum. Kamuflaj olsun. Şöyle üçüncü metnimizde savaş metniydi. Onu da ki şöyle sizinle beraber bakıyoruz. Seçti. Evet dostlarım şöyle dördüncü metnimizi de bulduk. 10 level oldum. Sırlar yüzüğünü taktım. Şöyle beceri kitabını aldım. Kurt atlayış. Ben biraz metin bulayım. Zaten şöyle kestiğimiz metin sayısı 4 tane. Şöyle ben bunu bir ona tamamlayayım. Sonra sizle beraber elde ettiğimiz şeylere bakalım. Ticaret camı aldım. Biraz kişisel premium dükkan yapacağım sizle beraber. Pazar kuralım ayaküstü. Şöyle ben bundan 2-3 tane açmak istiyorum. Bir gün güzel başladı. 2 gün oldu. Aha 60 saatte geldi. Bir tane daha açalım. 12 saat. Çok güzel. Kalan epimiz bizle beraber kalsın. 5 gün 6 saat. Gayet güzel. Şimdi dostlarım pazarı kurdum. Neydi lan? Ana buraya bir şey koyduk. Parmak kemikleri, parmak kemikleri. Abi 29 M para yapıyormuş bunlar. Çok iyi. 29,5 M param var. Bunları da bu şekilde koydum. Devamı hiç para etmiyormuş. Şimdi şu envanterde ne var ne yok. BK'lar hariç ve şunlar hariç. Burayı bir boşaltacağım komple. Sonra biraz çöpçülük çöpçülüklerim vesaire var. Onları da Ben işte bir nebze çöpçülük yapacağım. Biraz metin kovalayacağım. İkinci köye gideceğim. ETP çarlarının düşürdüğü bu değerli taş parçaları güzel para ediyormuş. Onları toplayacağım. Şimdi şu üzerime gideyim bir satıcıya boşaltayım. Yani hatta şu depocunun şeyini bir boşaltayım bunu. Sonra ben bir farma geri döneyim. Dostlar şöyle hemen kayda gireyim dedim. İkinci köye kadar gittim, geri geldim. Envanteri boşalttım, boşalttım. Tam o esnada yerde hakikat ruhu buldum. Bunun para edip etmediği konusunda kendi kendime şüpheliydim. Sonra geldim, size göstermek için geliyorum. Şöyle 9M'den var, 9300'den var iki tane. Sonra 10M'e çıkıyor fiyatları. Oradan bir anda 11M'e çıkıyor. Eğer bu ikisi fake değilse büyük ihtimalle bunlar 10-11M civarı bir para ediyorlar. Şu an benim elimdeki hakikat ruhları tahminimce yani 9-18M civarı bir para ediyor. Şu an buradan da bir karımız var. Hani bunu göstereyim dedim. Şimdi bunu da pazara koyacağım. Ondan sonra kaldığım yerden farma devam edeceğim. Evet dostlar, şöyle 9'dan koydum ikisini 9'ar M'den. Pazardaki şu süs eşyaları da gitti. 7.5 M'de buradan para geldi. Ben bu kadar beklemiyordum. İlk videodan büyük ihtimalle 1 won parayı elde edeceğiz. Ben biraz daha farma oturayım. Biraz daha böyle para kasmaya devam edeyim. Dostlarım şöyle bir şey oldu. Ben videoyu editledim. Editliyordum. Fakat videonun bu kısmından sonrasını tamamıyla ses kaydı almamış.
Senin kafanı sikeyim.
OBS'te oluşan bir hata, benimle alakası yok. Sırf o yüzden tekrardan göstermek istiyorum her şeyi. Şöyle 26 tane metin kes, hava kılıcı BK vardı. Büyülü keskinlik düşürmüştük. Darbe, çift kutu, kutsama BK'lar var. Kamuflaj darbe vesaire. Bunlar pek para eden beceri kitapları değil. Bunları düşürmüştüm metin keserken. Bu ekranda da işte artı basma bunlar var. Sonra bir pazar kurmuştuk. O da şöyle 250-300K'dan BK'lar falan almıştık. Onları pazara koymuştum. Bu bölüm biraz daha sonra gelecekti ama bilgilendirme amaçlı olduğu için bunları da kayda alıyorum. Bütün pazar tamamen boşalmış. 34,5 M'lik bir satış olmuş.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Üzerimdeki para 66 M'e kadar çıktı. Gayet güzel, gayet hoş bir para oldu. Şimdi ne yapacağız? Orada yaptığım bu gördüğünüz çöp olan farmı tekrardan yapıp tekrardan videoya editleyeceğim. Şimdi ben farma oturacağım tekrardan. Gazamız mübarek olsun. Şöyle ki totalde 35. gözüküyor ama 5K'da pazara koymuş hatırlarsanız. Onunla beraber 40 tane beceri kitabı yok. Adam akıllı BK düşüremedik. Sadece şöyle bir nerede orası? Kırmızı çivit kurt var. Bir tane kırmızı kurt var şurada. Öfke var. Nerede o kırmızı? Bir yerde kırmızı kurt falan vardı. İşte burada bir kükreme BK, kırmızı kurt buradaymış. Bu düşen neymiş? Hemen bakıyoruz. Bu da hamle. Fil dişilerini artı bastım. Çok uykum vardı bu arada akşam. Kayda giremedim. Biliyorsunuz dün cumartesiydi. Ayıklığından sonra kötü ruh kovma vardı. 7 tane kötü ruh kovma düşürdüm bu arada. Çok güzel bir şekilde denk geldi. Neredeyse bir 5-6 metinli bir tane düşürdüm gibi oldu. Gayet de güzel düştü yani. Burada çok güzel bir para yok. Şimdi gideceğim. Pazarı artık kuracağım. Ondan sonrasında da belki bu bölümü sonlandırabiliriz. Çünkü video çok gecikti.
Videoyu yetiştirmem lazım. Bütün BK'ları 200, 300, çoğunu da 500K'dan koydum. Bunun tanesi 12M yapıyormuş. İkişerli ikişerli 24.5'tan koydum. Belki gider diye. Ve şurada şu anda çok güzel bir para yatıyor ki kutsama kağıtlarını ve bizim işimize yarayan BK'ları koymadım pazara. İnanmayacaksınız ama bunları da yerden buldum. Hani birer günleri kalmış. Birisi çak bir KHP, birisi de 20 mistik, yani pek de para etmiyormuş büyük ihtimalle ki yere atlar yani diye tahmin ediyorum. Çünkü bir gün şimdi ben şöyle bineklerden bakacağım. Monu ayarlamaya çalışacağım. Şu an çok kasmaya başladı, yine işlemci ısınıyor. Bulduğum zaman kayda gireceğim. Baktım geldim. Monolar 2 won 3 won civarı fiyatlara var. Ama bizim şu an o kadar paramız yok.
Çok komik. Dingil seni.
O yüzden alamıyorum. Savaş yaban domuzları 50-60 M alıp kendimiz de yansıtabiliriz. Yan hesapta çok fazla var. Hatta isteyene de yansıtabilirim. Bunu da buradan söyleyeyim. Aşırı şekilde var. Ondan da verebilirim yani. Ya da oradan yansıtacağız. Parayı oraya mı versek diye düşünüyorum bir yandan da. Bir nebze kararsızım. Çünkü bu sefer yardım almış gibi olur muyuz olmaz mıyız bilmiyorum. Neyse ben birazcık daha metin kovalayayım. Savaş yaban domuzları bilmek için 20. seviyeye çıkmamız gerekiyor. Şu anda da o seviyeye çıkmayacağımız için mono alsak da bir işimize yaramıyor maalesef. Bir metin daha kestim. Yine şöyle bir arttırma kağıdı aldık. Çok güzel böyle ya, arttırma kağıtları falan düşmesi, en azından kendi itemlerimizi falan vesaire ayarlayabilsek bile bizim için bunlarla beraber gayet güzel olur. Ben biraz daha böyle metin kovalayayım. Metin buldukça vesaire kayda girerim. Bu arada bu bölümde kestiğimiz 41. Şimdi dostlarım böyle 5 tane daha metin kestim. Sen ruh vuruşu, karanlık taş, cinsi zehir falan düştü işte. Bu 6. metin. Şimdi bunu da bitsin. Hemen bunu da BK'sını göster. Kayıt dışı hiç arttırma düşmedi. Ve metin taşımız kırıldı. BK nerede? Bir kitabım burada. Çabukluk. Tamam. Şu anda da totalde 46 tane metin kesmiş olduk. Ben bir ara devam edeyim. Gideyim, keseyim, geleyim. Bu arada pazarda ufak ufak satışlar da başladı. Size onu da göstereyim. Şöyle BK'ların bir kısmı hemen gitti zaten. Şu şeyler de gitti. Kötü ruh kovma kağıtları da gitti. 87M alıyorum ve üzerimde 176M para var. Çok güzel bir para. Hani şu anda 10 levelde gerçekten çok güzel bir para. Bu parayla beraber kendimizi bir tık daha ileri atabiliriz. Şöyle 50. metni de artık kestim. Aha, arttırma kağıdı da var. Çok güzel. Tam kayda girince düşüyor bu arttırma kağıdı. Bak kağıda girdikten çıktıktan sonra hiç düşmedi. Hatta şöyle 5 metin daha kestim işte, şöyle buradaydık. 5 metin daha kestim. Hiç düşmedi. Kaydı açtım düştü. Dün akşamki şansın şeysi yok şu anda bizde ama yapacak bir şey yok. Bu videoluk artık metin bu kadar olsun. 50 tane metin kestim. Dostlar şöyle pazarı kurdum. Aynı şekilde hepsini 200-500K'dan falan koydum bu şekilde. Bunu da buraya koydum. 5.5M'den koydum. Elimde bir tek koyamadım. Şu BK kaldı. Onu da bir tane daha satıldı mı onu da koyarım. Evet dostlar, bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda daha farklı şekilde daha ustaca devam edelim. Çünkü bu biraz acemiliğimize denk geldi. Biraz aksilikler vesaire oldu. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoyu da bir like, bir yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.